Kamerayı nereye koyacağım lan? Şuraya koyayım o zaman. Hadi başlatalım. Bugün bir iskeletin yaptığı şeylere.
Off. Okay Sklud.
Of, çok sıkıldım. Ne yapayım? Mantıklı. Roblox çıplaklığa yavşaklık atan iskeletler.
Arkana Edinayam Gari.
En sevdiğim videolar. Gidip Emo'ya Slender'e denk gelmedi. İyi iyi, mantıklı.
Arkadaş edinir.
Arkadaş edinir. Klasik soft grill al işte. Kendisi birisi baconu zorbalık yapacak.
Selam. Merhaba.
Diğerleri baconu şey yapacak.
Selam. Similar is ni.
İnsan bir selam der en azından. Doğru.
Alice.
Merve. <laughs> Kız ağlıyor. Doğru.
Noldu Nikan Gulierson.
Ne oldu? Niçin gülüyorsun?
Una back burn noob.
Şuna bak, bir noob. Merve'ye olan saygım arttı.
Noob Diana Kedadavranamasin.
Noob diye ona kötü davranamazsın. Davranır.
Bana biraz Robux verebilir misiniz?
Bana biraz Robux verebilir misiniz? Veremeyiz. Mantıklı, veremezsiniz. İyi, vermeyin lan.
Tabiki.
Allure.
Hayır tabii. Ama oğlum bu cringe olduğu için normalde ben bak onları seviyorum.
Okay T karakterim.
Alice elli verdi.
Alice elli Robux verdi.
Elif kırk verdi.
Elif kırk Robux verdi. Sizin o zeki beyninizi seveyim tabi yerindeyse. Doğru.
Ben karakterimi yak jelly or.
Diğerleri önce daha iyi tanıyorlardı.
Bence onu atalım.
Bence onu atalım. Bence de.
Here.
Hair.
Hayır.
Neden.
Neden?
Neden mi? Kaplumbağa deden.
Mantıklı. Bizim tam gözükmüyor mu?
Punk Onu Sevdik.
Çünkü onu sevdik.
Karakterim nasıl olmuş?
Karakterim nasıl? Aa, Barbie'ye benzemiş. Ben bunu tutacağım.
Ben.
Kokguzel.
Tatli.
Çok tatlı, iğrenç, çok.
Merv Kakabasin.
Merve çok kabasın.
Banane.
Bana ne? Bak altı yaş laf sokma. Haklı.
Hadi Akwanchiksalaya.
Hadi yaşlarımızı söyleyelim.
Okay.
Ben eleven.
Ben eleven.
Ben on bir, ben on, on, ben on, <laughs> ben on.
Ben ten.
Aa!
Ben eleven five.
Ben on bire beş. on bir beş mi? on bir elli olmasın o?
Ha ha ha.
Aha.
Ezzy back ten yanda.
Eziye on yaşında.
Merv.
on iki. Al bu da sana kapak olsun. Merve.
Ni.
Aa, bu da sana kapak olsun oğlum.
Part one hundred like Sonra.
on iki yaşındayım, senden büyük. Partiki gelirse sanki biz gelmeyiz. Gelin lan, gelin iskeletler.
Merv Neden Hadasai Kaba Davraniorson.
Sizi seviyorum oğlum.
Neden mi? Kaplumbağa deden.
<laughs>
Off Sinane.
Of sene ne?
T M Xlar Benim E Kavga Etme.
Tamam kızla benim için kavga etmiyor. Ha, haklı diyor Beko. Senin için söylemesi kolay. O, o da haklı.
Adi Brown and
Hadi bu oyun oynayalım. Oyunun. Oyunun. Hadi bu oyunun oynayalım.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Peki ne oynayacağız?
Peki ne oynay oynayacağız?
Caesar lick me Docker lick Malonigus.
Gre cesaretlik mi doğruluk mu?
Şişe getirirler.
İşe getirildi.
Okay. Take in the verse.
Erik'ti. İlk, ilk kim çevirsin ben.
Ben. T M M.
T M M.
Tabii efendim. on F P S şişe çevirme. Ben on iki F P S.
Sorry you been sore
Soruyu ben soruyorum.
Docker lick me Cesaret lick me.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Cesarate.
Cesaretlilik.
Yuskin Gester.
Yüzünü göster.
Off T M.
Of diye. İstersen kimlik kartını da göstersin. Geç, gerçi mal girl salladım. on yaşını unutma. Kesin Gogo Pinterest foto değil. Yüzde yüz.
Evet.
Using cock guzel.
Yüzün çok güzel. Utanır.
Nis devam edelim.
Neyse devam edelim.
Ya ben cock sikiyordum yüzlerimizi gösterelim.
Ya ben çok sıkıldım yüzlerim. Lan daha bir tur oynadınız.
Okay.
Okay.
Ins ben.
Tamam. on bir yaşında. Lan bir aradaki yaş farkına bak, bir yüz farkına. Mantıklı.
Bu ben.
Bu ben.
Okay,
Okay tattle.
Çok güzelsin.
Giselson.
Bu da o.
Dude
Bu bene.
They be.
Oha K Giselson.
Vay be.
Ben Sturmadin, Ama Yani Bida, Sterison.
Ben göstermiştim ama yine de bir daha göstereceğim. Göster. Göster. Şarj bitti. on yaş. Lan.
K guzel.
Oha K Gizzle.
Wow. Bir daha demin gördüklerine tepkiye bak, bir de şimdiki tepkiye bak. Haklı. O da haklı.
T K.
Teşekkür.
Peterek üç on sonra.
Gelelim.
Merv en sen sen Yuskin gester memek din.
Merve en son sen yüzünü göstermemiştin.
Triple A evet Dimi.
Aa evet değil mi? Evet.
Merve herkesi kıskandığı için foto atar.
Oy. Fake foto. Oy fake foto.
Bu ben.
Hmm.
Women.
Lemon.
Haha Ezekler en Giselle Benham.
En güzel benim.
You be fake photo.
Oğlum bu ya fake foto lan.
Can't.
Kanıt.
One, Sen bir kadar büyük olamazsın.
Sen bu kadar büyük olamazsın.
Two, back.
Mantıklı. Kiniçlen ölür.
Off E T M I Garrick Y Z M.
O pi tamam işte gerçek yüzün. Bizim okuldaki şeye benzemiş lan bu. İki kez mi abi yapma.
Benskayet Giselson.
Bence gayet güzelsin. Nokta nokta nokta. Az önce tepkiye bak.
Evet.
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 A. Size K T Davran, Een Z R Dilarim.
Şey size kötü davrandığım için özür dilerim. Hı, Lemon.
Women.
By we
By we Dego.
By Deal.
Degel.
Aa bu P N G YouTuber lan. As.
Sonra Slender'ler gelip onlara zorbalık yapar.
Onlara zorbalık yapar. Ne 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 ne.
Kaba Google Gay Bolton.
Here.
Here. Kurtunus dimi dutwan fu.
Ben bu Slender'dan anasını s- Oh, iyi olmuş size.
Sonra bir anda banlanırlar.
İyi olmuş.
Awera.
Ah, iyi olmuş. Ah.
Akaba busy Kim Kurter. Ben Carter.
Troll var. Troll avatar.
Nassau.
Aa, Roblox hesabım varmış şu an.
N K and Minnow.
Roblox hesabım var cidden. Roblox'u güncellemeler dışında bu yüzden sevmemeye başladım. İşte iskelet, bu yüzden seni seviyorum.
Bizim aramıza gelmek ister misin?
Bizim aramıza gelmek ister misin?
Oler.
Olur.
P T R dört on dört sonra.
Ah.
Simluinis ni.
İsimleriniz de
Elif.
Alice.
Hatice Alice Merve.
Ben Ida.
Ben de da.
Neden troll avatar yapıyorsun?
Neden troll avatar yapıyorsun?
Neden mi? Kaplumbağa deden.
Kaplumbağa deden. Heh.
Komimi Gidier.
Komiğine gidiyormuş, ne yapar? İlk gördüğümde korktum lan. İskelet korktu da ben korkmadım. Alıştım çünkü sürekli serverlara bu avatar geliyor.
Garrick Avatar Mu.
I.
K
Lan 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 lan, ay bakmayacağım. Çok cringe.
V V.
Bu ne lan?
Teacher Ederum.
Troll avatar. <laughs>
Um Kisler Hougsfalsfa.
Kola.
Kane.
Coca-Cola.
I H A A P.
<laughs> Un, Uno reverse. <coughs> Coca-Cola Uno reverse.
Two thousand years later.
Ulan bir koşuş hızına bak. Bir benim koşuş hızıma bak. Kendini flash zanneden altı yaşındaki veledin koşuş hızı. Bacaklarınız gözüküyor. Çok cringe. Coca-Cola ile Uno reverse kart ne alaka? Coca-Cola. Oğlum ben bu kızı içerim he. Hey! Coca-Cola avatarları olan sizi içeceğim. Ay beni.
Onward.
Onlara ne yaptın?
Korkutum.
Korkuttum. Aa, öldüm ben de.
Ozaman Bunu Kutleum.
O zaman bunu kutlayalım.
Okay.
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 Bitti mi lütfen bitti de. Allah rızası için de lan.
Aşırı mantıklı oldu.
Aşırı mantıklı oldu. Maşallah bayağı mantıklı. Çok mantıklı.
V.
İyi bir.
Ne yapalım ben sıkıldım.
Ne yapalım, ben çok sıkıldım.
Oyen Zaman.
Oyun zamanı. Nikos Next Box. Slap Battle. Blox Fruit. En sevdiğim oyun Blox Fruit bu arada. Oha oha oha, meyve yediğine bak. Prison Life. Oy. Radgol Engine. Radgol Engine Pov abi bu. P T R dört.
No place, mental sağlığım bozuldu. Sakın. Ben arkadaşlar hoşçakalın, abone olun lütfen. Ben buna bir bakacağım abi. Bekleyin siz. Bekleyin. Buna bakalım.
I Y I. Eber Haber.
Nispen Avatar Yap Jeliorum.
Oh. Ne?
Seçimini yap evlat. Ya babasız kalıp o videoları izlersin ya da o videoları izlemeyi bırakıp benim gibi bir olursun.
Me Sammy.
Seçimini yap.
Sigmalık. Sigmalık. Sigmalık yüzde yüz.
Hayer ben bu videolar bırakmak istemiyorum.
Tamam sen bilirsin, hadi gidelim oğlum.
Şuna bak, ormanda o videoları izleyecek. Yazık çocukcağıza. Yazık. Çok yazık. Yazık. Çok yazık. Nasıl gireceğim lan öyle tövbe. Oy! Mantığa bak.
O lanet şeyden kurtulduğum için mutluyum.
O lanet şeyden kurtulduğum için. Sigma. Ben Sigma yapamıyorum da gerçi. İskeletler sunar. Sunuyoruz kardeşim, kalbimizdesin.
Kinoke Skullbari, D N Indirtium Oyuna, Giraim.
Bundan nefret. Ben nefret ediyorum oğlum bundan.
E W O K K D Burr, Avatar.
İyi, çok kötü bir avatar. Bence gerçek hayattaki kendinden daha iyi.
Bile Daha Yi, Oldu.
Böyle daha iyi oldu. Ya oğlum ya.
Hum, T Rike Sobit, Oyununa Imgersum?
Bacon daha iyi. Türk sohbet oyununa mı girsem? Babasızlar sohbet oyunu.
Ortaber Grup Var Onlarn Yana Gideon.
Orada bir grup var, onların yanına gideyim. Hani babandan daha hızlı hüsrana uğrattın?
S. Selam.
Women.
Lemon.
Selam.
Selam.
Akaba Grubunusa, Catlabillar Meme.
Selamun aleyküm. Acaba grubumuza katılabilir miyiz? Arka Sokaklar serisinin başlangıcı.
Taviki.
Tessem Ligel.
Ha, kesinlikle.
Hair.
Needin Key.
Neden ki?
Encasin Robuxes.
Çünkü sen Robux'suz bir veletsin.
Burbuletsin ha ha ha.
beş yüz Robux. Aa, kapak.
Women.
Bay.
Bad. Nivar.
Kalp emojisi. Eee. Eee.
Yoxicroton.
Sus yoksa gruptan seni çıkartırım.
Seni cum. Bane Susmuarum.
Ben de susmuyorum. O hayattaki en normal vatandaş.
In Samara Car.
Ben bunu çıkartırım.
Sagel Olmac. Zorndazen.
Mantıklı. Ee, nerede?
Dilem.
Değilim. İşte belgeselimizde yer alan babası.
Adlansni.
Ben Nil.
Adlarınız ne? Ben Nil.
Bentwana.
Ben Tuana.
Ben Bay.
Ben Seda Hepenizel.
Ben Bade. Ben de size hepinize memnun oldum.
Memnon Oldham.
Ben Time Memnon.
Ben hiç memnun olmadım.
Omad.
Aa. Ben de böyle edit yapsam çok güzel abone kazanır mıyım lan?
Needing key.
Neden ki?
Sanane.
Sana ne? Sana ne?
Peki. Byri Cerebellurmium.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabiki Sor.
Tabii ki sor.
Street and Ziki Kiafetluri.
Üstünüzde kıyafetleri nereden aldınız?
Nerden.
Bu books. Bu books. Bu books. Tabii kredi kartı çalacaklar.
Robuxla.
O Netter.
Daha o nedemek.
O nedir?
Bilmiyor ezik.
Daha o ne demek bilmiyoruz. De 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 de. Ya ya. De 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 de. Universal. Can can de de. Ha? No on onun kahretsin. Kimse memnun olmuyor. Oy mantıklı.
Bad yeta ak. Sabrimli tama.
Bari yeter artık sabrımı taşırma.
Sanane.
Anne niye? Six, bir sekiz yaşındaki çocuk.
Yeter Seni Gruptan, Adiorum.
Yeter seni gruptan at. Ah iyi oldu.
O. O K E Oldu.
Einen ya.
Aynen.
Nace Robux Nidemek.
Neyse Robux ne demek? Kredi kartı bilgileri çalmak demek.
Robuxoiden Para, Byrimadier, Kendin Avatar, Tesserlea Billarin.
Oyunun parası birimini kendine avatar tasarlayabilirsin.
Tamam and Land Anin.
Tamam anladım an anne sorup.
Sorup Jeliorum.
Hayır, anneni sorarsa ölürsün çocuk.
And Banner Robux Olermon.
Bana da Robux sorar mı?
Oler Gzam ka Robux alakis.
Olur kızım, kaç Robux arayacak?
one hundred million.
yüz milyon mu?
And one hundred million Robux Almama. Eisen Verdi.
Yuh. otuz bir milyon.
Roblox D Z V L M two.
Yeter lan.
O K I Y I.
Wow, çok iyi.
Eber Haber.
İyi bir haber. Kötü bir haber, annesi öldürecek çocuğu.
Naceban Avatar Yap Jeliorum.
Neyse ben avatarımı yapıp geliyorum. Kesin çok cringe bir şey gelecek. Kesin.
Ben Geldim Nasizinu.
Bu ne lan? Koronavirüs mü çıktı? Karantinaya <laughs> girmiş gibi olmuş. <laughs> Koronavirüs çıktı mı lan?
M Q O M U.
Mük olmuş.
O K I N.
Koronavirüs çıkmış amına.
Hepenize Tikar Eterim.
Hepinize teşekkür ederim.
Nace Wislerimizi Atam N.
Neyse üzerimize atalım mı? kırk yaşındaki yaşlı adam yüzünüzü görmek istemiyorum.
Tamam.
Olur.
Cuando iba saliendo de mi casa ya me estaban esperando estos pacos culiaos hijos de la Maldonao, y como andaba re feliz me puse a bailar
Git abicim iskelet canım git. Öldür lan bunları. Aa, uy dans ediyor. Öldür lan bunları. İyi iyi çok iyi.
Hepenize OK Giselsenes.
Hepiniz çok güzelsiniz. Nope. Hayır değilsiniz.
Send.
Anne.
Parker Girelim me.
Parkura girelim mi?
Oler.
Girerler.
Of ya beni yapakam.
Of ya ben ne yapacağım, hiç arkadaşım yok.
Hi Arkadam yak.
Aa, seni gördükçe oksijenim tükeniyor.
Buldum. Bari Avatar.
Bari avatarımı değiştirip kızların yanına gideyim.
Dieter Xlarn Yana Gideon.
Bak şerefsize bak.
Avatarı değiştirir.
Bile daha iyi oldu.
Böyle daha iyi oldu. Benim o sana baba olduğumu hayatta bağda olurum.
Benimo Sinda Bay. Odumo Hayata and Lamazler.
Hayatta anlamazlar. Ben e, evcil gorilim daha iyi kılık değiştiriyor. E, benimki de köpeğim daha iyi kılık değiştiriyor.
Selam Arkada Alam M.
Hanım arkadaşlar arkadaş olalım mı?
Aller.
Olur.
Ans Adnan File.
Önce adını söyle.
E Ad Mem Z Zera.
Ee, e, adım Zehra.
Memnun Oldham Zera.
Memnun oldum Zehra.
Bist Memnun Olde.
Biz de memnun olduk.
Bend Hepenizel Memnun Oldham.
Ben de hepinizle memnun oldum.
No Benny Gruba Eckler, Missen?
Mil, Nil beni gruba ekler misin? Ne?
Toby.
Evcil köpeğin daha iyi yalan söylüyor. Sen de haklısın iskelet.
Durin Berdakida.
Noldu Seda?
Bukai Simoramaze Silameti K.
Bu kızı isimlerini söylemedik, peki Nil'in adını nereden biliyor?
K I Peki Nilin Adnan Nurden. Bilir.
A A Doru.
Aa doğru lan.
Rus Heman Garrick Adnan.
Bir de hemen gerçek adını söyle.
Style.
F Tamam Ben Badium.
E, tamam ben Bade'yim. Ah iyi olmuş. Hadi bunu bir daha gruptan atın.
Ni.
Ne?
Kızlar Hemen.
Kızlar hemen oyundan çıkın.
Ayından K N.
Roblox D Z B L M.
Sünger Bob. Nerede lan? Nerede oğlum? Nerede? Dur.
Ni.
Sünger Bob nerede? Ben Sünger Bob'u çok severim bu arada.
Kızlar Hemen. Ayından K N.
Part üç.
Roblox D Z B L M.
Sünger Bob. Sünger Bob sesini diyor ama o Slender sesi.
Kızlar Hemen.
Kızlar hemen oyundan çıkın.
Ayından K N.
Çıkın lan.
Dorani Yeber, Fikrim Var.
Durun, iyi bir fikrim var. Hepinizi Bodrum'a kilitlemek.
Netter Dinliyoruz.
Nedir dinliyoruz?
Hep Beraber Onu Itarelum, Fi Bur Daha Yanza Jomasin.
Hep beraber onu ittirelim ve bir daha yanımıza... <gasps> İyi olmuş lan. Ay. Gerizekalı mısınız oğlum?
I'll
Ulan Hint dizilerin senaryosu daha iyi oluyor.
Okanma.
Oh canıma değsin.
Dezen.
Hı, lemonu.
Women.
Nispis Parker Unamaya.
Neyse biz parkur oynamaya devam edelim.
Devam Edelim.
Nereye koşuyorsun lan?
Ha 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 ha
Aha benim hemen gideceğim. sekiz yaşında bir çocuk tarafından yapılan bu senaryo gerçekten berbat.
ha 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 Benham. Heman Gita see me my Sans Yine Avatar Deal Tirip Jellyorum.
Yine avatarımı değiştirip geliyor. Bir daha değiştir. Seni Bodrum'a kilitlemek istiyorum. Hepinizi Bodrum'a kilitlemek istiyorum.
Abutium Robuxum Biddy. Nasia Usada in Numarasna.
Eh.
Banna Robux at Yaksa.
Aa, ben seni eklerim yalnız.
Yasabnakler. Yazarm.
Ah bu da. Ee. Durun durun arkadaşlar, bir fikrim geldi.
Merhaba.
Bakın gözlüklü bir çocuk var bizim okulda. Abi bana Robux at, abi bana Robux at diyordu. Bir de benim takipçim de ama abone olmuyordu. Abi bana Robux at diyordum. Ben de ona bir vurmuştum. Hocaya söyledi. Hoca beni dövdü ama ben de en son o çocuğu dövdüm. Vallahi çok serseri bir çocuğum lan.
Merhaba. Akabasizinli, Arkada Olabilir, Miyim.
Benimle dalga geçenler de çok serseri bir çocuğum resmen.
Ama Sigma'yım. Hepsi kabul eder.
A D N V N K.
Adım ve yaşın kaç? Kimlik kartı da sor istersen. Onun da Robux.
Ad Memsidanas, Yam eighteen.
Adım Sudenaz, yaşım on sekiz.
Arkadaker Benum, Telefonium Aber, Massage Geldi, Hemen Geliorum.
Arkadaşlar benim telefonuma mesaj geldi. Hemen geliyorum. Offline.
Biobeer Massage Geldi, Akabasismai, Ats.
Böyle mesaj geldi. Acaba siz mi attınız?
Massage ear
Erman o yüz bin.
Anna one hundred thousand Robux. At Masson Sinin Hesab Hacklerim.
Inden Siladini Sinar, Ama Yankla Yazar.
Birine söyledi sanırım ama yanlışlıkla da bunu yazdım. Beyin hücrelerinin yükse eksi birini kullanıyorsun.
Ha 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 Bunan Benum, Yazdam Duisin Yapar Akaba?
Duysa ne yapar acaba?
Yoksa bunu sida ya.
Yoksa bu Sevda ya da sen mi yaptın Sudenaz?
Sen mi yaptı Sudanas?
Yo.
Yo.
Doryusile.
F Peki Bim Badium.
Doğruyu söyle. Öf peki ben bademim ve ben yaptım.
V Ben Yapt.
Ah iyi.
Ni, Heman, Polisi Ariorum.
Ne hemen polisi arıyorum. Kurtuluyorum artık. Yes. Ah.
Bade Narid.
Off Benham.
Orada.
Tutaklusin Buraya, gel a bucks.
Bir daha gelecek yüzde yüz dedi bu.
Ben Jelmizim.
Hair gel.
Adamların Ohio'ya gittiler.
Knees Polis Bade.
Neyse polise bade yakalar bence.
Yakala Bents.
Benser.
Bence de. Son. Kurtuldum. Ah kalbim kurtuldum. Sonunda kurtuldum. Eve gidip mis gibi bir ayran içeceğim. Yardım edin. Bir de bunu izleyelim. Dayanamıyorum.